Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Supreme Dualist oynuyoruz. Aslında videomuza geçelim şimdi. Biraz oynadım arkadaşlar görmek için. Neyse, kazma aldım ben. Arkadaşımıza ben kazma, arkadaşımızsa boots olsun. Boots olmasın. Yok. Lanes. Lanes olsun, evet Lanes. Şöyle boom TNT Minecraft kazması. Play again. Tekrar. Boom boom TNT. Gene kolaydı. Hızlı hızlı yeniyoruz. Her seferinde aynı şey gelmiyor. Hop hopladım. Boom TNT dostum. O da bana vurdu. Play again. Tık. Piston piston piston. Hop. Altımı da 40 taş koydum. Abo koyamadım. O zaman. Hop. Tık. Çık. Tık. Tık tık sesini ben çıkarıyorum arkadaşlar. Daha eğlenceli oluyor. Neyse devam edelim. Boom TNT dostum. Ve kolay da dostum. Dojo map'i. Bu koyamadık. Neyse 5-1 yeneriz. No thanks. Yeneceğim ben seni, yeneceğim. 10 yapan kazanır. Bu arada rakibimiz insan değil arkadaşlar. Rakibimiz tık. Hop. Rakibimiz bot arkadaşlar. Hop bir iki. Ben kaçış koyar. Aa, bu böyle bir şey mi? Map'i de daha öğreniyoruz bazı map'leri arkadaşlar. Map'i biliyorum. Boom. Kolaydı dostum. Çok kolaydı. Aslında eğlenceli yani.
Hadi, hadi. Yes. Bunu çok sevdim. Bir de bir tane orak var. Onu da çok sevdim. Arkadaşlar, size onu da gösteririm. Hop, ben yükseliş koydum. Güzel. Gene aldık. Kolay da yani bota karşı bir tık kolay ama eğlenceli de ha. Stone. Minecraft kazmasını seviyorum. Onu olmuşum bile. O zaman durduralım artık. Yani home diyelim. Yani bir player. Hep yine random. Bu kez arkadaşlar. Evet, en sevdiğim şey bu arkadaşlar benim. Arkadaşlar bunu vermiş değil mi? Arkadaşı işte arkadaşlar. Balta verelim. Survival map'inde ben bunu çok iyi kullandım. Çok da iyiydim. Hop, benimki dans ediyor, hadi bakayım. Tak. Tak, tak. Hayır ya, hayır ya. Neyse, olur böyle kazalar. Sık, sık. Efendim? Video çekiyorum ya. Gel bakalım, sık, sık. Very good dostum. Al bakayım sen şunu. Kolaydı.
Tekrardan aldık. Eğlenceli ya. Eğlenceli. Çok eğlenceli. Aa, ortası boşmuş. O yuvarlak dolu sanıyordum. Bazı mapleri yeni yeni görüyorum. Her map oynamadım arkadaşlar. Sağ ol. Arkadaşımız bize yardım etti, düşmanımız. Bir sonraki bölüm gelirse boss fight gelecek. Boss fight, yani benim kendi yaptığım map'i deneyeceğim. Tüh. Kurtulamadık. Neyse. Good dost. Kolaydı. İki bölümümüz kalmış. İki bölüm sonra 10 oluyoruz. Biraz olsun kaçışı oynayacağız. Bas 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 tık. Bas kaçışı. Hop, hop, bitti. O yaklaşırsa beni alır arkadaşlar. Ama ben onu aldım. Hemen son bölümümüzde oynayalım. Aa, metro bölümü. Bir üstten bir de alttan gelebilir. Acaba hangisinden? Bu taraf tabii ki de. Hayır, hayır, hayır. Tüh ya.
Kolay. Çıkalım. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar da çok da eğlenceliydi açıkçası. Sonraki bölüm 2 kişilik deneyeceğiz. 12 olduğumuzda boss'u müziğimi de size göstereceğim Survival'da. Map editörde map yapma, ben bir tane yaptım. Onu da deneriz bir sonraki bölümde. Hoşçakalın. Bay bay. Ben Face King.